Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Huma Finance'ın testnetinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, testnet büyük ihtimalle ödüllü olacak. Öncelikle MetaMask cüzdanımıza giriş yapıyoruz. MetaMask'a giriş yaptıktan sonra Polygon yazıyor bende arkadaşlar. Burayı Goerli test ağına getiriyoruz. Bir miktar Goerli test Ethereum olmak zorunda. Eğer sizde yoksa goerlifaucet.com'dan talep edebilirsiniz. Bakın burada Alchemy Login diyor. Buraya tıklayarak Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz. MetaMask adresinizi buraya yapıştırıp Send me ETH butonuna tıklıyorsunuz. Neyse, benim cüzdanımda var. Connect Wallet dedim. MetaMask'ı seçtim. MetaMask'tan onay istiyor arkadaşlar. Şöyle sonraki dedim. Bağla dedim. Bağlandı gördüğünüz gibi. Ardından arkadaşlar Discord sunucularına katılacağız. Evet, karşımıza böyle bir yer geldi. Buradan şu iki işarete tıkladım arkadaşlar. Discord'u şimdilik kapatabilirim. Arkadaşlar, önemli olan buradaki NFT'yi almak. Şöyle Connect Discord diyeceğim. Arkadaşlar, benim Discord farklı bir hesapla kayıtlıymış. Yani benimki de onaylı gözükmüyor ama ben yine de testnet yapacağım. Siz de arkadaşlar onaylı gözükecektir. Videodan sonra ben burayı da düzeltirim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi sitemize geçebiliriz. Buradan Earn kısmıyla bir işimiz yok. Borrow kısmına tıkladım. Check your credit line diyor arkadaşlar. Open credit line diyor. Buraya tıkladım. Add me a loan list dedim arkadaşlar. Continue to borrow dedim. Continue borrow dedim arkadaşlar. Şöyle %100'e getirdim. Borrow dedim. Approve USDC payment diyor. Tıkladım oraya. MetaMask'ımdan onayımı veriyorum. Arkadaşlar, yeni bir MetaMask onayı istedi. Onayla dedim. Evet. Başarılı arkadaşlar. Şimdi şöyle geri çıkıyorum. See your invoice diyor arkadaşlar. Buraya tıkladım. Create invoice diyor. Evet arkadaşlar, MetaMask'ımızda giriş yapacağız. Birinci hesabımızı seçtim. Sonraki dedim. Bağla dedim. Evet, gördüğünüz gibi cüzdanım bağlandı. Tekrardan şöyle MetaMask'ıma tıklıyorum bir kere. Buraya tıkladım arkadaşlar. Eğer sizde ikinci bir hesabınız yoksa böyle hesap oluştur deyin. 2'ye tıkladım. Buradan çarpıya bastım. Hiçbir şey yapmadım. Bağlanmadı yazıyor gördüğünüz gibi. Buranın adresini böyle kopyaladım arkadaşlar. Şimdi Huma Finance'a tekrar girdim. Buradan Get Test USDC'ye tıkladım bir kez. Onayla dedim arkadaşlar şöyle. Evet, 1000 tane test USDC'yi aldım. Şimdi arkadaşlar buraya 1 yazıyorum. Kopyaladığımız adresi şuraya şu şekilde yapıştırdım. Bakın adresler farklı gördüğünüz gibi. Aşağı indim arkadaşlar. Create a request dedim. MetaMask'ımdan 2-3 kere onay vereceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ödeme bekleniyor diyor. Buraya kapatıyorum artık. İşim bitti.
Şöyle en geriye çıktım arkadaşlar. See your invoice bu butona tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi 1 dolar ödeme burada bekleniyor. Get paid now butonuna tıkladım arkadaşlar. Biraz, biraz bekledikten sonra MetaMask cüzdanımdan onay işlemini vereceğim. Arkadaşlar şöyle sonuna getirdim bunu. Accept terms dedim. Yani 0.8 USDC gönderirsin diyor. Approve transfer dedim. MetaMask'ımdan onay istiyor. Onayla. Bu onaylana dursun arkadaşlar. Evet, burasını direkt kabul etmiş arkadaşlar. Bakın follow diyeceksiniz. Twitter'a yönlendiriyor bizi. Benim yine Twitter'ım farklı arkadaşlar. Siz buradan follow butonuna tıklıyorsunuz. Ardından verify yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde Discord'u da böyle yapıyorsunuz ve burada iki tane tik gözükecek arkadaşlar. Ardından bu işlemimiz de onaylansın. Ondan sonra buradan da verify butonuna tıklayacağız. Yani dördünü de yapmış kabul edeceğiz arkadaşlar. Evet, cüzdanımızdan onay istiyor. Onayla. Başarılı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, 5 saniye. Verify dedim arkadaşlar. Onaylandı. Bakın bu benim asıl hesabım. Ben burada claim etmedim. İddia etmek butonuna tıkladığınızda arkadaşlar MetaMask'a yönlendiriyor. MetaMask'ta bir miktar Matic olmalı arkadaşlar. 0.1 Matic bile yeterli oluyor. Matic ile claim ediyorsunuz ödülü. Gördüğünüz gibi 2554 kişi katılmış arkadaşlar. Benim bu hesabımla beraber 2555 kişi olacak. Yani ödül verme ihtimalleri de dediğim gibi arkadaşlar çok yüksek. Bu NFT'yi Polygon ağı ücreti ödeyerek talep edebilirsiniz. Arkadaşlar son olarak bir de guild görevleri var. Bunları da tamamlayacağız sizinle beraber. Arkadaşlar buradan da Connect Twitter deyip Twitter hesabınızla bağlanıyorsunuz. Ve NFT'yi claim ettikten sonra yapacak başka işimiz kalmıyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.